Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle.
Bugün sizlerle kaçış oyunu oynayacağız.
Evet.
Kızlar erkeklere karşı. Evet, şimdi dışarıda Şifa ve Neva var. Onlar kızlar, biz erkekler olacağız. Şimdi diyelim ki onlar bizi yakalamaya çalışacak. Eğer onlar bizi yakalayamazsa sıra biz bize sıra gelecek. Biz onları yakalamaya çalışacağız. Eğer kimse kimseyi yakalayamazsa beraber ya da herkes herkesi yakalarsa beraber. Biz onları yakalarsak biz yeneceğiz. On, onlar bizi yakalayamadan, onlar bizi yakalarsa biz onları yakalayamadan biz yeneceğiz.
Tamam hadi anlatacağız sesi.
Evet işte. Anladılar anladılar.
Hadi geç hadi başlayalım.
Anladınız değil mi? Şimdi Şifagil'i tanıtalım.
Ya, ya bırak şimdi tadını paylaşın.
Tanıtalım oğlum ya, öğrensinler.
Mesela biliyorlar zaten.
Hmm. Oğlum durdurmadım mı? Evet işte Neva kızların üyesi Şifa. Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Şifa tamam işte. Tamam işte anladınız.
Saklayacaksınız. Biz kaçacağız. Saklanacağız.
Bahçe ve ev. Bu işte buralara kaçabileceğiz.
Kaç kaçacağız? Biz sayıyoruz burada.
elliye kadar. elli.
yirmi yirmi.
Girmek çok az ya. <laughs> On telefon saçma sapan yerleri gösterdik. <laughs> Sen varsın şu anda. Ona da. Vay canına. Tavana gidelim mi? Gitmek mi? Gel gel. Gel gel. Tavana. Koş koş koş. Evet arkadaşlar, tavana gidiyoruz. Bakalım. Sen bak. Buradan. Ben şuradan bak. Geliyorlar. Geliyorlar. Koş koş koş. Koş. Arkalara gidelim. Gel kanka. Oğlum arkadaşlarımız bizim. Değil mi? Şu tarafa geçsek. Geçemek ki. Buraya gel. Ben buradayım, Kürşat orada. Sen, ben de yanına geleyim. Herkes bize. Biz abo çöp. Çöp çöp çöp. Arkadaşlar. Abo. Yol. Yol anam yol. Kürşat anam ben. Eyvah yine eyvah. Battık biz. Güzel gözüktüm. Tamam sustum. Ben yol göstereyim az. Ana yol gözüküyor zaten.
Yol bura. Ey. Gelen yok. Gelen yok. Gelen yok birader. Gelen yok vallahi. Abo ne kadar olmuş. Oğlum üç dakika olmuş ya lan. Gerçi bir dakikası şöyle böyle geçti. Geleyim mi? Gelmeyeyim mi? Geleyim mi? Geliyorum.
Karakter nerede?
Bilmem.
Yoksa.
Yoksa.
Eyvah.
Burada mısın? Daha var.
Arkadaşlar.
Ne şey, biz terliksiz gittik.
Buldum buldum.
Şey.
Gitme. Benim arabamı versene sana abi.
Anne! Dur.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Koş. Kürşat, ben yakalandım arkadaşlar, yakalandım. Evet, Kürşat'ı gösteriyorum.
Şuna bak.
Onları çekiyorum. Kürşat.
Abi bak kuş ölmüş.
Aa evet, çok kuş ölmüş.
Ben buradan sonra oradan.
Kaçıyorlar. Kaçıyorlar değil mi Eva?
Evet.
İşte şifa. Ve şifa.
Yakalayacağım seni.
Sen beni niye yakalıyorsun? Ben zaten yakalandım ya.
Yakalandım mı nasıl?
Şifa beni yakaladı. Anne.
Balkona bak. Orada olabilir.
Balkonda yoktur. Kürşat nerede saklandın lan? Yok. Arkadaşlar siz yeni biliyordunuz.
Bir, iki, üç, dört, beş ya.
Ya yakalandık arkadaşlar, olamaz.
Dur dur dur.
beş dakikada yakalanmışlar yalan.
Biz kaçacağız. Değil mi?
Evet. Alın kamerayı.
Abi ben beş dakikada nasıl gittim ama her yere? Hadi sayıyoruz.
Hadi.
dört dakika yürüyeceğiz.
Koş.
Abi ikimiz aynı.
Gir gir koş koş koş.
Aynı yere değil mi?
Koş. Gel. Gir. Gir ne var gir. Tamam gir gir gir. Ne var girsene. Ne var girsene.
Aa! Ne var? Kaç saklan orada saklan. Ne var saklan.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Ne var? Ya.
Çıkacağım.
Say. Çok kötü oldu ya.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Aa, hemen bitirdik.
Yakalandık.
Ya of ya ben
Evet.
Bu arada ne kadar hızlı saydınız ya.
Biz saydık, hemen saydık.
Hemen saydınız.
Bir dakika geçmiş, bir dakika.
Kürşat biz yirmi saniye dedik ama orada
Evet gittiler. Gidiyorlar şu an.
bekleyin.
Evet, beraber, beraber, beraber
Bizim yanımıza gelin siz.
Esat gel sen de.
düşmemiz gerek.
Gel gel.
Nereye gidiyoruz?
Gel onlar, onların oraya gidip hemen basacağız. Gaza geleceğiz buraya. Gel. Bekle.
Telefonu alabilir miyim? O benim mi?
Aa.
Dört.
Ya saklanın. Geldim. Saklan.
Saklan saklan saklan.
Saklan kaç. Kaç kaç.
Sıfır. Gel çok güzel gel.
Oldu.
Aha onlar sana kadar akşam olur zaten. Hızlıca nereye saklanmamız, saklanacağız? Nereye saklanacağız? <laughs> Diye ters çıkart. Gel, gel, gel.
Ben gittim, bay bay.
Evet. Şu an terastayım. Bismillah. Esat gitti o tarafa. Yakalamaz. Burada bekliyorum. Oh be. Evet arkadaşlar. Hala gelmediler. Şu an geliyorlar arkadaşlar.
Geldim.
Ne?
Şifa abla bir gelir misin? Bir, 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 iki, üç, dört, beş, altı.
Hayır.
Altı olmuş.
Dört, hayır dörtte. Dörtte bıraktı.
Say.
<laughs> Evet.
Esat da mı yok?
Yok.
Sen kal burada ne var? Burak.
Şifa abla boş ver, gelin ya.
Ne var orada kal bence. Hemen ebeleriz işte.
Yusuf'un yerini söyle seni bırakamam.
Aşağıda zaten yere.
İşte yeni söylesen çocuğum.
Ya yerini bilmiyorum, aşağıya gitti.
Yalan söyleme.
Hadi benim peşimi bırak hadi. Evet burada.
Terasta saklambaç mı oynayalım?
Yani. Şimdi saklanacak. Beni şaşırıyorlar. Hayır ne öyle demedin.
Öyle dedi.
Geç ama boş ver ya.
Ya ben senin elini çektim sonra. Sonra bir daha saymaya baş... Beşten, şu beş diyorum ya, dörtten devam ettin sen ama.
Lan. Şımarmayın.
Evet arkadaşlar şu an kaçıyorum. Evet. Evet şu an balkona gidiyorum.
Kaç gel böyle gel gel. Gel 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 yok lan.
Yok şu an. Evet arkadaşlar. Şu an kimse yok, on bir dakika olmuş. Daha bulamadılar hala. Evet.
Gördüm.
Aa!
Bir, iki, üç. Kaç kaç. Ben yatağa saklandım.
Evet iki dakika durdur. Evet arkadaşlar. Hile yaptıkları için.
Berabere kaldık.
Evet bir arada kaldık. Evet hadi bay bay.
İkiyi gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız.